Günümüzde küreselleşme ve dijitalleşmenin etkisiyle dünya mutfakları giderek daha fazla tanınır hale gelmektedir. Kore mutfağı da son yıllarda K-pop ve K-dramaların popülerleşmesiyle birlikte küresel çapta büyük bir ilgi görmektedir. Ancak Kore mutfağı sadece trendlerden ibaret değildir. 5000 yıllık köklü bir geçmişe sahiptir ve özgün yemek kültürüyle dünya gastronomisinde önemli bir yere sahiptir. Kore Yarımadası üç tarafı denizlerle çevrili ve dağlık alanlarla kaplıdır. Bu yüzden deniz ürünleri ve doğal bitkiler mutfakta önemli bir yer tutar. Kışları oldukça sert geçerken yazları sıcak ve nemlidir. Bu geleneksel saklama yöntemlerinin gelişmesine neden olmuştur. Pirinç tarımı ve deniz ürünleri coğrafi özelliklerden dolayı mutfağın vazgeçilmez öğeleridir. Kore yemekleri sağlıklı beslenme anlayışına dayalıdır. Dengeli ve besleyici yemekler öne çıkar. 5 temel tat öğesi tatlı, ekşi, acı, tuzlu, umami Kore mutfağında mükemmel bir uyum içerisinde bulunur. Gıda israfını önlemek için fermente gıdalar yaygındır ve yemeklerin çoğu paylaşım kültürüne dayanır. Kore Yarımadası milattan önce 2333'ten beri bir medeniyet merkezi olmuştur. Silla, Goguryeo ve Peçke Krallıkları döneminde yemek kültürü aristokrat ve halk mutfağı olarak ayrılmaktaydı. Kore mutfağında pirinç ve sebzelerin önemi ilk tarımsal yerleşimden bu yana değişmemiştir. Joseon Hanedanlığı döneminde 1392-1897 Kore mutfağı gelişerek günümüz geleneklerini şekillendirmiştir. Fermente gıdalar, pirinç bazlı yemekler ve baharat kullanımı bu dönemde yaygınlaşmıştır. Kore mutfağının en önemli yemeklerinden biri olan kimchi bu dönemde popülerleşmiştir. 1910-1945 yılları arasında Kore, Japon yönetimi altında kalmıştır. Bu dönemde yemek kültürü baskı görmüştür. Kore yemeklerine Japon mutfağından bazı teknikler eklenmiştir. Ancak Kore halkı geleneksel yemeklerini korumaya devam etmiştir. 1950-1953 yılları arasında gerçekleşen Kore Savaşı yiyecek kıtlığına neden olmuştur ve basit, doyurucu yemekler ön plana çıkmıştır. 1960'lardan sonra Güney Kore'nin ekonomik kalkınmasıyla yemek kültürü tekrar çeşitlenmiş ve zenginleşmiştir. Bugün Kore mutfağı dünyada en çok bilinen mutfaklardan biri haline gelmiştir.
Kimchi, Kore mutfağının temel taşlarından biridir. Fermente edilmiş sebzelerle yapılan bu yemek hem lezzet hem de sağlık açısından büyük öneme sahiptir. Yaklaşık 170 farklı kimchi çeşidi bulunmaktadır. Kışın topluca kimchi hazırlanmasına gimjang adı verilir. Kore mutfağında pirinç ana gıda maddesidir. Bir öğünde 8 ila 20 adet yan yemek, banchan servis edilir. En bilinen banchanlar arasında kimchi, doenjang, jjigae, soya ezmeli çorba, gamja, jorim, karamelize patates ve naengmyeon, soğuk erişte çorbası bulunur. Izgara, bulgogi galbi, etin marine edilerek ızgarada pişirilmesiyle yaygındır. Fermente gıdalar, doenjang, gochujang, ganjang, soya bazlı fermente ürünler yemeklere derinlik kazandırır. Haşlama ve buharda pişirme, japchae, mandu, yim, sebze ve etler genellikle sağlıklı pişirme yöntemleriyle hazırlanır ve bunlar Kore'ye özgü pişirme teknikleridir. Kore'nin sokak yemekleri ve modern Kore mutfağında Seul ve diğer büyük şehirlerde sokak yemekleri çok yaygındır. En popüler sokak yemekleri tteokbokki, baharatlı pirinç keki, hotteok, tatlı dolu krep, eomuk, odenk, balık köftesi, sundubu, jjigae, baharatlı ipek tofu çorbası. Kore barbeküsü ve popüler et yemekleri dünya çapında ünlüdür. Bulgogi, marine edilmiş sığır eti ve galbi, kaburga en sevilen et yemeklerindendir. Etler genellikle marul yapraklarına sarılarak sarımsak ve gochujang ile tüketilir. Kore içecek kültüründe makgeolli, pirinç şarabı, soju, Kore'nin en popüler alkollü içecekleridir. Ginseng çayı, bingsu, buzlu tatlı popüler alkolsüz içeceklerdendir. Günümüzde Kore mutfağı sağlık odaklı yemekleri ve fermente gıdalarıyla dikkat çekmektedir. Kültürel mirası, yenilikçi yemekleri ve eşsiz lezzetleriyle dünya mutfağında kendine sağlam bir yer edinmiştir. Bu video Kore mutfağına ilgi duyanlar için kapsamlı bir rehber olacak. Eğer siz de Kore mutfağını keşfetmek istiyorsanız geleneksel tarifleri deneyebilir ve Kore yemek kültürünü daha yakından inceleyebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.